Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bu videoda Sadhguru ilişkiler üzerine bir soruyu cevaplıyor. Soru şu şekilde. Aile yaşamında sevdiğimiz kişilerin düşünceleriyle de başa çıkmak durumundayız. Bunu nasıl yapabiliriz? Sadhguru bu soruya şöyle bir cevap veriyor. Onlar sizin sevdikleriniz değil. Onlar sizin ilave uzuvlarınız. İki bacak üzerinde ayakta duramadığınız için ilave bacaklara ihtiyaç duyuyorsunuz. Ve eğer bu uzuvlar doğru ve koordineli çalışmazlarsa birbirine karışabilirler. Evde dört veya beş farklı beyin ve güç merkezi vardır. Ve bunlar iyi bir şekilde koordine edilmelidir. Bunun için bazı şeyler yapılmalıdır. Bu şeylerden biri yüksek seviyede bir bağlılık oluşturmaktır. Ama bu bağlılık duygusal olmamalıdır. Duygusal bağlılıklar sadece bağımlılık yaratırlar. Duygular keyif alınması gereken şeylerdir. Onlar hayatın nektarıdır. Duygularınızı işlerinize karıştırmamalısınız. Düşüncelerinizi veya bedeninizi işinize karıştırabilirsiniz. Ama duygularınızı işlerinize karıştırmayı denemeyin. Ne zamanki duygularınızı işlerinize karıştırırsanız işler çirkinleşmeye başlar, değil mi? Başta seni seviyorum çalışır. Belirli bir süre sonra diğer duyguları da işin içine katarsınız. Onları ne kadar daha çok işlerin içine sokarsanız hayatınız da o kadar katlanılamaz hale gelir. Çünkü duygular sizin için çalışmazlar. Onlar sadece hayatınıza tat katmak için vardırlar. Düşünceleriniz ve bedeniniz ise sizin için çalışmalılar. Duygular ise saçınıza taktığınız bir çiçek gibi orada olmalılar. O çiçekten sizin için çalışmasını bekleyemezsiniz. Duygular da böyledir. Oradadırlar, hoşluk ve güzellik katarlar. Eğer onu sizin için çalışmaya zorlar ve çevrenizden bu duygular yardımıyla yaşam enerjisini çekmeye başlarsanız işler çirkinleşir. Çalışan bir beyne sahip değilseniz ve düşünerek yaratma kapasiteniz az ise işte o zaman işleri oldurmak için duygularınızı kullanırsınız. Buradaki sıkıntı bazen bu yöntemin çalışmasıdır. Özellikle başlangıçta çalışır ama sonrasında daha da zorlarsanız hayatınız içinden çıkılamayacak kadar kötüleşir. İnsanlar arasında yaşanan durumların en kötüleri düşmanlar arasında yaşanmaz. Daha ziyade bizi önemseyen ve sevdiklerimiz dediğimiz insanlar arasında yaşanır. Benimle aynı fikirde misiniz? Bu söylediklerimin size ağır gelmesini istemem. İnsanların kendi fikirleri vardır. Eğer bir insanı seviyorsanız onun hakkında bir fikriniz olmamalıdır. Sevginin anlamı budur. Sevgi başka bir insanı düşünceler yaratmadan besleme isteğidir.
Bir yandan sevdiğim insanlar var derken diğer yandan onlara karşı güçlü fikirler besliyorsanız bunun anlamı o kişileri düzeltmek istediğinizdir. Ürettiğiniz bu fikirler bir insanı düzeltmek için onu deli gömleğine sokup sıkmaya benzer. Sevgi ise yeni olasılıkların o insana gelmesi için onu beslemektir. Bu iki şey beraber ilerleyemezler. Beraber olmaları imkansızdır. O insanı daha iyi beslemek için bazı kararlar alabilirsiniz. Eğer evinizde bir çocuk büyütüyorsanız onun için bazı kararlar almalısınız. Bu kararları onu yeni bir olasılığa doğru büyütmek için almalısınız. Onun üzerinde bir fikir yaratmak için değil. Bir fikir yarattığınız an artık onu yeni daha yüksek bir olasılığa taşımak için beslemeyi bırakırsınız. Onu kendi düşüncelerinizin yönünde düzeltmeyi istersiniz ve eğer bunu yapmazsa da hayal kırıklığı yaşarsınız. Hayır, bu böyle işlemiyor. Eğer insanlarla yakın bir şekilde yaşamak istiyorsanız o ilişkinin temelinde karşındakini besleme amacı olmalıdır. Kendi fikirlerinize sarılmak ve dik kafalılık yapmak değil. Eğer böyle yaparsanız o ilişki yürümeyecektir. Temel mekanik yanlışken nasıl çalışmasını beklersiniz ki? Bu ancak kazara olabilir. Olayların yeniliği veya balayı zamanlarında olmanıza bağlı olarak belki bir süre çalışıyormuş gibi gözükür. Fakat sonunda yürümediği ortaya çıkacaktır. O yüzden eğer gerçekten sevgi dolu bir ilişki yaşamak istiyorsanız o ilişkideki insana ait fikirleriniz olmamalıdır. Onu sadece beslemeniz yeterlidir.